Merhaba arkadaşlar, on dokuz Haziran Pazartesi iddaa tahminleri günün banko kupon için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat yirmi bir kırk beşte Euro iki bin yirmi dörtte Fransa ile Yunanistan karşı karşıya geliyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda son karşılaşmada Fransa Yunanistan'ı kendi evinde bir sıfır yenmişti. Deplasmanda Yunanistan Fransa'yı bir sıfır mağlup etmişti. Yunanistan kendi evinde Fransa ile bir bir berabere kalmıştı ve Fransa kendi evinde Yunanistan'ı yedi birlik skorla mağlup etmeyi başarmıştı. Fransa ile Yunanistan arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Saat yirmi bir kırk beşte Euro iki bin yirmi dörtte İsviçre ile Romanya karşı karşıya geliyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda son karşılaşmada İsviçre deplasmanda Romanya ile bir bir berabere kalmıştı. Romanya deplasmanda İsviçre'yi bir sıfır yenmişti. Romanya kendi evinde İsviçre'ye dört bir mağlup olmuştu. İsviçre kendi evinde Romanya ile golsüz berabere kalmıştı ve Romanya kendi evinde İsviçre'yi bir sıfırlık skorla mağlup etmeyi başarmıştı. İsviçre ile Romanya arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir iki çifte şans. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.